Out in the street, tacos, all you can eat, lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos, yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
Lettuce, cheese,
It's raining tacos.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos. Out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
Lettuce, cheese,
It's raining tacos.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bak abone olun bak lütfen. Roblox'a ben de abone olarak atmıyorsunuz. Yani Roblox'a ben de abone olarak atmıyorsunuz biliyorum bak. O kadar şey geliyor. Yine like atmıyorsunuz bak, like atın bak. Lütfen ya.
Raining tacos.
Kimse Roblox sevmiyor mu?
From out of the tacos.
Niye az kişiler sır? Kimse like atmıyor yok. Kimse like atmıyor biliyorum.
Just open your and close your eyes.
Abone like atmıyorsunuz. Ha işte bak abone like gelmiyor bana bak. Destek verin lütfen ya. Kimse destek vermiyor mu Roblox için ya? Yani şu Roblox seven de yok mu? Sesim gelmiyor mu? Sesim gelmiyor benim. Niye az kişiler sır?
It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream.
Bak kimse like atmıyor bak kimse like atmıyor. Roblox sevenler yok mu? Neredesiniz? Abone like atmanızı biliyorum bak. Abone like atın bak lütfen.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
Neredesiniz abi ya?
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos.
Yani buradaysanız abone like atın lütfen yani. Abone like destek verirsiniz.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Ha geri gelin, hoş geldiniz. Bak yeni geldiler. Yanımıza like atmıyorsunuz biliyorum bak. O kadar kişi geliyor. Kimse like atmadan gidiyor. Bak like atın bak lütfen. O kadar kişi geliyorsunuz like atmıyorsunuz. Abi neden kimse like atmıyor? Sesim gelmiyor mu acaba? Sesim gelmiyor mu benim? Allah bu YouTube bir şey oldu ya. Abi kimse abone olmuyor mu ya? Yanımıza geliyorlar ama kimse abone like atmıyor. Niye öyle? Aslında şöyle bir şey oldu bak ya.
It's
Aslında bak yanımıza geliyorlar kimse like atmıyor abi. Niye böyle bilmiyorum artık.
raining tacos.
Ha şey like'ımı düşük bak 60 kişi geldi yine kimse like atmıyor mu?
Tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
Abi neredesiniz ya? O kadar kişi niye gelmiyor? Like'ım niye gelmiyor benim?
It's raining tacos.
Millet nerede millet ya?
Out of the sky.
Abi kimse like atmıyor mu?
Tacos.
Herkes bot mu oldu burada?
Ask why. Just open your mouth.
Abi kimse yok mu yanında bildim ben.
Your eyes.
50 kişi geldi ki geri kalan niye like atmıyor bilmiyorum artık. Kesin bunda bir şey var bak. Kesin bunda bir şey var ha. Kesin bunda bir şey var.
All you can eat.
Evet çünkü like atmayanlar bak. Like atmanızı görmüyorum valla. Geri kalan like atmıyor.
It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Oo vay. Abi mikrofon markası ne? Benim markada mikrofon. Rampage açtır. Rampage mikrofonu bu. Rampage. Rampage açtı var ya. Markası bu Rampage yani.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos from
Evet, abone like atmayanlara bak. O kadar kişi geliyorsunuz, like atmıyorsunuz ya. Niye buna like atmıyorsunuz? Zor mu geliyor bunlar?
and close your eyes.
Neden bizi sevmiyorsunuz?
It's raining tacos.
Roblox'u neden sevmiyorsunuz? Roblox haberin yok mu? Açılmasın yani Roblox. Açılması kimse istemiyor herhalde.
Lettuce and cheese and meat.
Açılmasın değil mi?
It's raining tacos. Yum, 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 yum.
Ya şu abone like yapıştırın bak. Abone like yapıştırın hadi. Abone like yapıştıralım. Abone like basın.
Bring your sour.
Basın şu abone like hadi.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos.
Ben ne yaptım ya? <laughs> Sepet baş geldi. Ama size gelmeseydin ya. Ne geldi ki? <laughs>
It's raining tacos.
It's raining tacos.
Arkadaşlar mod vermiyoruz bak, mod vermiyorum.
Tacos.
Mod vermeyeceğim vallahi.
Ask why.
Israr etmeyin yani. Mod vermeyeceğiz.
And close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos.
Ne geldi ki?
The street. Tacos. All you can eat. Lettuce and shells. Cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
Çıkansın bir daha gelir abi. Sen çıkıyor. Arkadaşlar abone like atmanızı biliyorum bak. Abone like niye atılmıyor? Roblox sevmiyor musunuz?
Tacos.
Roblox seven yok mu hiç aranızda? Roblox sevenler neredesiniz abi? Neredesiniz? Niye kimse bir şey yapmıyor? Neden bu like atmıyorsunuz? Neden? Adı Roblox seven yok mu? Açılmasın mı Roblox? Bilmiyor ki. Kimse destek vermiyor bak. Kimse destek vermez mi?
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos.
Arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Bak 54 kişi niye abone like atmıyor? Bot musunuz? Nesiniz ya? Bot kişiler misiniz yoksa kimse abone like atmıyor?
Raining tacos.
Neden böylesiniz? Vallahi iyimiz izlemiyor ama kimse cevap vermiyor. Kimse de like atmıyor bak, like'ı yükseltmedi bak. 13 like'ımız var. Kimse like yükseltmiyor yani. Arkadaşlar bot musunuz nesiniz ya? Yani gerçek kişiler değil misiniz yoksa anlamadım ben yani.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why.
Gerek ne like atmıyorsunuz? Bilmiyorum ki ben, like atın bak.
And close your eyes.
Kimse yok mu?
It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos,
Bak gerek ne cevap vermiyor?
lettuce and cheese and meat.
Allah Allah. Kimse yok vallahi ha. Bak gerek kalan like atmıyor bak. İzleme geliyor, like atmıyorlar. Hakikaten çoğu bot galiba ya. Gerçek kişiler değil herhalde. Bir like'a basmıyorsunuz. Like atın ya. Atıyoruz ama ne kimse gelmiyor ki? 50 kişiden fazla like atması lazım bak. 50 kişi bak, 50 kişi like atmıyor. Allah Allah. Abone yükselmiyor vallahi. Geri kalan kimse like atmıyor biliyorum.
Cheese, cheese, cheese.
It's raining tacos.
Abi geri kalan bana like atmıyor bak. 50 kişiyiz. 50 kişi nerede?
Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos from out of the sky.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bak Roblox seven yok mu aranızda?
No need to ask why.
Roblox özlemler, sevenler abone olsun.
And close your eyes.
Roblox sevenler var mı? Çok sevenler abone olsun arkadaşlar. Roblox özlem varsa abone kapıştırın. Abone kapıştırın bak bir zahmet.
Lettuce and shells.
52 olmak istiyorum. 52 de bana demedi ne diyor ya.
It's raining tacos.
Vallahi 52 olmak istiyorum artık hadi. 52'ye kanal olmuştum artık. Lütfen ama. 50 bin olmak istiyorum. 50 bin olsak hadi lan ya. Yani 52 olmak istiyorum. 52 yani. 50 bin yani. 52 olmaya yardım eder misiniz?
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
Lettuce, cheese,
It's raining tacos.
Arkadaşlar abone katılmak lütfen. Roblox sevenler yok mu?
It's raining
Yani bası kısamam. Nasıl kısacağım bası ya? Sesim böyle net geliyor değil mi?
tacos.
Dur bir dakika, ses çok kuvvetli geliyor ama.
Just open your mouth.
Ses geliyor mu? Ses çok kuvvetli geliyor, dur. Sesi kıstım biraz ya.
It's raining tacos.
It's raining tacos. Out in the street.
Ayşe 52 bana yardım eder misiniz? 52 az kaldı.
Lettuce and shells, cheese and meat.
Tek amacım YouTube almak. Onu bana alsanız az kaldı şurada. Hadi 50 bin tane gelse abone. 52 kere 100 bin olacağız. Arkadaşlar basar mısınız lütfen?
Bring your sour cream.
Arkadaşlar lütfen abone katılın bak lütfen ya. Roblox için ya. Çok uğraşıyorum bak, kaç günde 100 bin almıştım, bulamadım ya.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, cheese, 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 cheese.
Ay seni git. Seni engelleyeceğim artık. Bir daha buraya gelemezsin artık.
Raining
Dur seni tam engelleyeyim de.
tacos.
Bunu engelleyeceğiz artık. Dur bir dakika. Bir daha da engelleyeyim.
It's raining
Dur şeyden engelleyeceğim seni artık. Sen gittin iyice.
Raining tacos. Raining tacos.
Hiç gelemezsin şimdi yine artık. Hiç gelemezsin. İntikamı sizden olmazsa. Engellenen nasıl
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Ben geldim artık.
It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining
Ama 30 oldu, az kaldı. 4000 az kaldı hadi be. 52 olmaz az kaldı hadi olsun. 52 oldu hadi asalım. Hadi aslanlarım bir bastırın. 52 hadi.
Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Amacım 52 yapmak hadi lütfen. Basalım şu aboneye de basalım hadi. Abone basalım. Like'a basalım hadi.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos.
Yani Roblox seven de abone olsun lütfen. Roblox seven de abone like atsın.
It's raining tacos.
It's raining
Kitchen'i değilim de ben şeydeyim ben. Neydi ismi? Twitch'teyim ben. Benim Twitch adresim var. Twitch. Hadi bir biraz daha basın lütfen arkadaşlar. Çok geride kaldık hadi ya.
From out of the sky.
Lütfen.
Tacos.
Abone olmuyorsunuz biliyorum. Abone olmuyorsunuz valla.
Just open your mouth and close.
Abone katılmıyor biliyorum artık.
It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Arkadaşlar bu arada ne yapmıyorsunuz? Abone katılın bak. Roblox yok mu? Ama abone olmuyorsun biliyorum bak. Of anladım 52 olsak en azından ya. O kadar uğraşıyoruz 52 olalım ya.
Cheese, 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 cheese.
En azından 52 olsak en azından bak. 52 az kaldı biraz az kaldı. 52 olsak en azından arkadaşlar. 52 olmadan yardım edelim bak. En azından 52 olalım. Az kaldı şurada hadi ya. Akşam 52 olur muyuz?
Raining tacos.
It's raining,
Lütfen 52 olalım arkadaşlar. En azından 52 olsak en azından az kaldı.
raining tacos.
Abi ne izlenmiyor ya? Hakikaten bu tuhaf lan. Normalde benim izlenirdi ama like'ım abone çok gelirdi. Şimdi hiç gelmiyor.
It's raining tacos from out of the tacos.
Baksanıza hiç abone like atmıyorlar. Ne böyle olduk ki?
Ask why, just open your mouth.
Abicim ne böyle olduk bilmiyorum valla. Abone like'ım gelmiyor şu an bak.
It's raining tacos.
Geri kalan abone like atmıyorsunuz biliyorum. Yeni gelenler abone like atmıyorsunuz. Roblox seven yok mu?
All you can eat.
Abicim ya ne böyle olduk ya? Abi kimse abone like atmıyor he.
It's raining tacos.
Valla bir tuhaf oldu. Yerimiz tuhaf oldu valla. Allah Allah. Abicim geri kalan niye like atmıyor bak. Bizim normalde 100 like'ımız olurdu bak az kaldı. 100 like'ımız olurdu normalde. Daha geçmişte bak bir sene önceki yayınımız. Bir seneden önceki yayınımız en az bir 100 like'ımız olmuştu. Abone çok gelmişti ama. Ama şimdi hiç izleme gelmiyor, abone gelmiyor. Abone like'ımız gelmiyor şu an. Ne oldu bilmiyorum artık.
Raining tacos.
YouTube bize acaba şey mi verdi? Bot mu aradı acaba aşırı? YouTube bize bir şey verdi herhalde. Bot takipçi aradı, bot. Yani bot olur ya böyle gerçek insan olmayanlar. Yani bunun hepsi spam mı acaba? Ne bileyim ben ha. Anlaşılan 50 kişi cevap vermiyor baksanıza. Geri kalan bana cevap vermiyor. Diğerleri bot mu? Hiç bilmiyorum vallahi ya. Ne oldu böyle la? Abi geri kalan cevap vermiyor baksanıza. Like'ım da artmıyor. Abi ne bulduk?
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Raining tacos out in the street.
Evet, geri kalan niye like atmıyor?
All you can
Onu anlamıyorum vallahi ha. Normalde like'ım yüksek olması lazım biliyorsunuz beni. Normalde like'ım yüksek olması lazım normalde. Ama geri kalan like atmıyor biliyorum hani. Ankete bakıyorum, ankette oyun sayımız 32, 38 oy vermiş. Geri kalan yok galiba. Geri kalan ne yok bilmiyorum artık. Bunu anlamadım ben ya. Geri kalan ne yok? Geri kalan kimse abone like atmıyor. Allah Allah ya. Bir şey oldu vallahi yine ha.
It's raining tacos.
Bak geri kalan kimse like atmıyor biliyorum ama.
Tacos.
Şu an ankete bakıyorum. Ankette 40 oy almış. Açılsın diyenler abone like atmışsınız. Ama abone like az geliyor bana. Bir sıkıntı var bak. Buna abone az geliyor. Baksanıza aynı abone bak. Oo aynı abone. Abone yükselmemiş ki. Niye?
Allah Allah. Bot, ağaçta bot izleme geldi bana ha. Gerçek kişi olmayanlar geldi herhalde ağaçlar. İnanamıyorum. Bunlar gerçek kişi değil mi? Baksana abone yükselmedi şu an. Vallahi bir şey oldu vallahi ya. Allah yine bir şey oldu. Yine bir şey oldu. Ya. Abi ne izlemiyor ya?
Tacos. Out in the street. Tacos.
İnanamıyorum, izlemiyor.
Lettuce and shells.
Like'ım da biraz bilmiyorum bak. Normalde like'ım 100 olması lazım. İnanamıyorum. Like'ım normalde 100 olması lazım arkadaşlar. Beni biliyorsunuz. Benim yerime geldiyseniz. Benim like'ım şu an 100 olması lazım arkadaşlar. Bir normalde 100 olması lazım yani. İzleme çok geliyor. Like'ım az. Niye böyle bilmiyorum bak. Bunu açtım. Şu an bunu açtırıyoruz.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, cheese.
Arkadaşlar like atmanına giriyorum bak. Like atmanın sürece insan bir merak ediyor değil mi? Neden yanımıza like atılmıyor? İzleme çok bak. İzlemesi yüksek geliyor ama like'ım ne yaz bilmiyorum bak. Onu şu an kafama kazdım yani. Onu bilmiyorum. Niye böyle olduk? Abone yükselmiyor ki. Abone de bakıyorum ben. Abone de atmıyor abi. Bak abone de yükselmiyor. Abi niye abone olmuyorsunuz ya? Abicim vallahi çok işi ben bot aradım vallahi. Vallahi herkes abone olmazsa bot yani.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos. Out in the street. Tacos. All you can eat.
Ama neden böyle oldu ki? Neden böyle oldu acaba? Aa işte bak izleme sayımız 70. 70 like'ımız var. Niye öyle bilmiyorum bak. Neden böyle? Normalde böyle olması lazım. Bak çoğu kişi like atmıyor biliyorsun yani. Çoğu kişi neden like atmıyor acaba? Onu bilemiyorum bak. Neden like atmıyorlar? Onu aklıma şöyle çözmüşüm ben de. Abi kimse like atmıyor ya. Vallahi bilmiyorum bak niye böyle olduk. Abi normalde kimse abone olmuyor vallahi ha. Abone kimse basmıyor.
It's raining tacos.
Ya bilmiyorum niye kimse olmuyor acaba abone?
Raining tacos.
Arkadaşlar çok kişi abone olmuyor biliyorum. Roblox'a ben de abone olasın. Abone olmayanı da biliyorum bak. Abone olmazı biliyorum abicim. Abone olmuyorsunuz. Bende şimdi şey var. Sistemdeki abone olmayanı da görüyorum burada. Kim geldi de biliyorum. Abone olmazı biliyorum vallahi sır. Bende şey var çünkü. Abone olmadığı şey var bende.
It's raining From out of the sky, tacos. No need to ask why. Just open your mouth, your eyes.
Evet, izlememiz geliyor. Like'ım neden gelmiyor bilmiyorum. Bak like'ımız az az
Raining tacos.
Az like'ımız var. Niye böyle bilmiyorum artık.
Tacos. All you can eat. Lettuce and shells.
Az like'ımız var abi. Şu like'ı biraz yüz yapalım valla.
Tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum.
Evet, hoş geldiniz. Attır bir abone like açılsın. Bir şey yapmayacaksınız ki ya. Abone niye atılmıyor? Attı bir abone like yani. Abone olma para da değil yani. Bedava yani. Ama kimse abone olmuyor bak. Görüyorum abone olmaz ha. Abonemiz Allah aynı.
It's raining tacos.
Abone like atmayanlara var.
Raining
Hala görüyorum burada. Abone like atmanızı biliyorum.
tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos.